Brawl Stars ama ölürsem video biter. Kaydı başlattım. 1, 2, 3. Tamam, ben şurada kutuyu alayım. Ölmemem lazım. Eğer ölürsem video bitecek. Birinci olmam lazım böyle. Hayır. Dur oğlum. Başlar başlamaz ölmeyelim lan. Çok sıkıntı ya. Şurada biri var mı lan? Ölmeyelim. Ölmek istemiyorum. Evet. Çok iyi. Şunu öldüğüm de. Ana. Hayır gelme. Öldün o. Öldü mü? Beni birinci yapmanız lazım. Ölmemem lazım. Bu maç ölmeyeceğim. Elimden geldiği kadar videoyu uzatmam lazım. Buraya gel. Hayır. Hayır. Oha. <laughs> Avradını ölmedim. Canımın dolmasını bekliyorum şu an. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Şuraya gidebilir miyim? Hadi. Abi şuraya git. Çok iyi. İnşallah biri yoktur. Beni görme. Hayır Piper beni görme. Allah aşkına beni görme. Çok iyiyiz şu anda. Benim burada olduğumu bilmiyorlar. Ama şu Piper'ı alacağım şimdi bak. Gelsin. Hadi lan birinci olacağız herhalde. Neyse sevinmeyeceğim, sevinmeyeceğim, tamam. Abi şimdi açacağım bak. Alan biraz daha daralmasını bekliyorum. Alan iyice daralsın abi. Aceleye gerek yok şu an. Evet. Attım. O öldü. Süper. Hadi. Hayır. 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 Allah belanı versin. Aa.